Bu yayın sizin için. E, maske ile ilgili e, biliyorsunuz sınavın maskeyle yapılacağı e, söylenmiş ve çok itiraz geldi. E, çünkü gözlükler buğulanıyordu, nefes almakta zorlanıyordu. E, peki ne olacaktı? E, üstelik de kılavuzlarda da bununla ilgili hiçbir değişiklik yoktu. Yani yenilenen L G S, Y K S kılavuzuna baktığımızda maske ile ilgili herhangi bir bilgi yer almıyordu. E, e, hadi gözünüz aydın diyorum. E, Sağlık Bakanı e, Fahrettin Koca açıklama yaptı. E, dedi ki sosyal mesafe varsa maske yok. Ne demek bu? E, şöyle sınava yine Fahrettin Koca'nın açıklamalarından yola çıkarak e, şunları söylüyorum. E, sınava, sınava maskeyle gidiyorsunuz. Maske takılı. Sıranıza da maskeyle oturuyorsunuz. Ama öğrenciler arasında sosyal mesafe varsa o zaman maskeyi sınav anında çıkarabiliyorsunuz. Gözünüz aydın diyeceğim size. E, çünkü gerçekten bu çok önemliydi. Yani sınav, sınavla mı baş edeceksiniz, soruları mı okumaya çalışacaksınız, yoksa nefes almaya mı çalışacaksınız? Bu açıdan çok önemliydi bu. E, böyle bir açıklamayı e, Milli Eğitim Bakanı değil, Sağlık Bakanı yaptı. Sağlık Bakanı Koca'nın açıklaması. E, bu durumda maske var. Maske nereye kadar var? Sınava kadar var. E, sosyal mesafe korunacak. Sosyal mesafeyi korumak da Ö S Y M'nin ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın e, sorumluluğunda. E, salonları buna göre ayarlayacaklar. yirmi kişi otuz kişi almayacaklar. Daha az sayıda insan alıp e, sosyal mesafeyi korurlarsa, sosyal mesafe bilim kurulu bir buçuk iki metre diyor. İşte Danimarka'da mesela sıralar arasında altı adım koymuşlar. Ona göre düzenlenmişlerdi. E, bu düzenlemeyi yaptıkları zaman yapsınlar tabii ki. E, yapacaklar da. E, dolayısıyla siz evet e, sınava kadar evinizden taktığınız maskeyle sınava girerken e, size dağıtılan maskelerle e, sınav salonuna gireceksiniz. Sıranıza oturacaksınız ama sosyal mesafe varsa o zaman maskenizi çıkarabileceksiniz. Gözünüz aydın dedim mi? Üçüncüye mi diyorum? Hadi bakalım gözünüz aydın. E, bu son dakikayı da sizinle paylaşayım istedim. E, ben e, mutlu oldum. Evet, sizi rahatlattığını biliyorum. E, peki görüşürüz yine. Hoşça kalın.